Evet sevgili Forpus Sorucu takipçileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine size muhteşem bir video ile geldik arkadaşlar. Nedir bu? Biliyorsunuz ki biz video konseptimizi, çekeceğimiz konuları sizlere göre belirliyoruz. Çünkü sizlerin sorduğunuz çok fazla sorular var, merak ettikleriniz var. Ve Forpus papağanı hakkında YouTube'da olsun ya da herhangi bir yerde çok fazla bilgi yok arkadaşlar. Bizden özellikle bilgilerimizi paylaştığınız için bu videoları çekiyoruz. Yoğunlukla sorduğunuz sorulardan bir tanesi de Forpus papağanı konuşur mu arkadaşlar? Bu konu hakkında size detaylı bilgi vereceğim. Özellikle nasıl konuşturabiliriz? Konuşturursak, konuşuyorlarsa ya da nasıl konuşturabiliriz? Bu konu hakkında bilgi vereceğim. İkinci bir konu olarak da sahiplenirken en çok sorduğunuz şeylerden bir tanesi. Biliyorsunuz Instagram'dan ben sadece paylaşım yapıyorum ve soranlara bu listeyi atıyorum otomatik cevap olarak. Sorduğunuz en çok şeylerden bir tanesi de şu. Neden Forpus papağanlarında fiyatlar renklere, cinsiyetlere göre değişiyor? Niye mesela şu fiyatsa hepsi aynı fiyat değil? Bu konu hakkında size aslında özel bir konu bu ama yine de bilgilendirmek amaçlı detaylı bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Gelin şimdi konumuza geçelim. İlk konumuz arkadaşlar, dediğim gibi Forpus papağanında konuşma hangisinde olur, hangi cinste olur, hangi ırkta olur? Arkadaşlar daha önceki videolarımda da size çok anlattım ben bunu, anlatmaya çalıştım. Maviş geleceksin mi illa? Tamam gel hadi gel. Daha çok anlatmaya çalıştım. Bildiğiniz gibi Forpus papağanı bir jako kadar değil belki ama bir muhabbet kuşu kadar 80, belki çok iyi eğitilirse 90-100 kelimeye kadar konuşabiliyor arkadaşlar. Muhabbet kuşunun kapasitesi de bu kadar. Yani bir jako gibi 400 tane kelime konuşmuyor. Ama dediğim gibi iyi eğitilirse 70-80 kelimeye kadar kullanabiliyor. Bunlar da özellikle arkadaşlar Forpus papağanında dişiler sadece birkaç kelime konuşabiliyor. Bizim Maviş'in olduğu gibi cici kuş diyor, bazen canım diyor, aşkım diyor. Yani 3 kelime duydum ben, dördüncüyü Maviş'ten duymadım özellikle. Erkekler ama öyle değil arkadaşlar. Güzel eğitildiği zaman muhabbet kuşu gibi cak cak istenilen şeyler söylenebiliyor. Nasıl yapacağız bunu? Onlar hakkında size bilgi vereyim şimdi. Bildiğiniz gibi YouTube'da arkadaşlar kuş konuşturmayla alakalı çok fazla video var.
Forpus papağanı hakkında ben görmedim. Hani biz de yapmadık böyle bir şey. Neden? Çünkü biz konuşturmak için uzun bir süre uğraşıp eğitmedik kuşlarımızı. Biz üretiyoruz. Sahiplendiriyoruz. Ama sahiplendirdiğimiz kuşlarda konuşan çok örnekler var. Bize kısa kısa çekip atıyorlar. Hani ben şu an bu videoyu eklemek isterdim ama inanın çözünürlükler telefona çektikleri için çok iyi değil. O yüzden eklemeyeceğim. Siz de zaten YouTube'dan görebilirsiniz bu konuşmaları. Genelde arkadaşlarım şu şekilde konuşturuyor. Hani ben kendim konuşturmadığım için size bunun tavsiyesini veremiyorum. Ama onlar bizden sahiplenenlerin yaptıkları şu arkadaşlar. YouTube'da mesela bir muhabbet kuşu konuşması açıp sürekli onlara dinletiyorlar. Ya da forpus papağanı konuşma sesleri açıp sürekli dinletiyorlar. Net olanlar daha çok muhabbet kuşu çekimlerinde ve onlar da mesela forpus papağanına dahil onu dinletiyorlar. Ama zaten arkadaşlar bizler gibi, insanlar gibi konuşmuyor ki bu hayvanlar. Söyledikleri, rahat söyleyebildikleri birkaç kelime var. 80 kelime, 90 kelime, yani normal bizim gibi uzun uzun cümleler kuramıyorlar. O yüzden bunlar çok işe yarıyor arkadaşlar. Özellikle erkek muhabbet kuşu ya da ne bileyim diğer konuşma yetisi olan, yeteneği olan kuşları eğiten, bakmak isteyen arkadaşlar bu videolardan yararlanabilir. Ayrıca sadece bu değil arkadaşlar. Bizim gidip gelip onlara laf atmamız lazım. Yani biz Mavi şöyle videolar izletmedik ama ona cici kuş, aşkım diye diye bunları öğretebildik. Zaten onun da yeteneği bu konuda bu kadar arkadaşlar. Çok daha fazlasını öğrenmiyor. Ama siz evde erkek forpusunuza hem bizim Maviş'e yaptığımız gibi sürekli bir şeyler söyleyerek aşkımlı, canımlı, cicimli, işte ismini mesela boncuğu çok rahat söylüyorlar. Bu tarz şeyler söyleyerek babacık, işte genelde böyle içinde Ç'lerin, Ş'lerin olduğu şeyleri daha çok dikkatini çekiyor. Bu tür şeyleri söyleyerek siz de öğretebilirsiniz. Ama bunu hızlandırmak için YouTube'dan video açıp televizyonunuzda ya da telefonuna yanına koyup önüne koyup dinletebilirsiniz. Erkekler özellikle kur yapma yeteneği olduğu için arkadaşlar bu tür şeyler onların dikkatini çok çekiyor ve çok çabuk öğreniyorlar. Mesela yakın zamanda sahiplendirdiğimiz erkek birkaç tane forpus papağanımız konuşmuş. Birçoğu işte gider gitmez konuşmuş. Birçoğu 2 aylık 3 aylıkken konuşmuş. Bu tamamen bizim onlara verdiğimiz ilgiye bağlı arkadaşlar. Hep zaten sizlere gelen yoğunlukla forpus papağanı sahiplenmek isteyenlere özellikle hani şu videoyu izleyin diye öneriyorum. Mesela hani bir amacınız olmalı. Eğer amacınız konuşturmaksa arkadaşlar dişi kuş sahiplenmeyin. Çünkü dişi kuş sadece 3 kelime 4 kelime konuşuyor. Konuşmak için erkek sahiplenin diye.
Ama sadece alışsın, benle bağ kursun diyorsanız dişi bu konuda biraz daha hızlı eğitiliyor. O yüzden dişi de sahiplenebilirsiniz diye. Bu videoyu özellikle o yüzden çektik. Evet, biraz çekimleri ilk videolarımızdandı. Amatördü. Kusura bakmayın bunun için. Biraz yavaş konuşmuşuz. Beklemeler olmuş. Bu konuda negatif yorumlar yazanlar da var arkadaşlar. Olabilir tabii ki. Biz de bunları gördükçe zaten eksiklerimizi tamamlıyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz. Biliyorsunuz ki gelişime her konuda açığız. Bu konu böyle arkadaşlar. İkinci bir konumuz aradaki renk farkı ya da cinsiyet farkından dolayı neden forpus papağanı fiyatları değişiyor? Şu yüzden arkadaşlar, onun net bir açıklamasını yapayım. Lütfen siz de videoları izledikten sonra böyle sorular sormayın. Çünkü zaten biliyorsunuz ki ülkemizde üreticiler olsun, pet shoplar olsun sabit bir fiyat politikası ya da düzenli artan, düzenli değişen bir fiyat politikası yok. Herkes tutturabildiğine bir fiyat veriyor. Herkes belki emeğinin karşılığına göre bir fiyat veriyor. O yüzden bunu sorgulamak kimsenin haddine düşmez. Niye böyle pahalı satıyorsun ya da niye ucuz satıyorsun diye. Ama aralardaki fiyat farkları şu arkadaşlar. Bunlar tabii ki üreticiler de böyle. Pet shop'larda mesela bizden çok uygun alabileceğiniz bir kuş da aynı fiyat. Belki pahalı gelen bir kuş da aynı fiyat. Çünkü pet shop'ların bu konuda hepsini sadece para kazanacağı bir araç olarak görüyor arkadaşlar. Bunun sebebi bu. Yani onun için mutasyonun, zor evrilmenin ya da yetişmenin ya da yavru almakta zorlanmanın bunlarla alakalı hiç sıkıntıları yok. Bunlar sadece üreticilerin çektiği sorunlar, yaşadıkları sorunlar. O yüzden bu sadece bizde böyle. Şimdi mesela ana renk forpus papağanında daha önce anlatmıştım. Yeşildir. Diğer bütün renkler arkadaşlar mutasyondur. Bunun içinde bizim mavişimiz de var. O bir kobalt kırması. Bu resmen kobaltla mavi karışım bir şey. Biraz kısmı kobalt, biraz kısmı mavi. O yüzden turkuaza çok yakın bir renk. Yani açık normal düz maviler gibi değil onun rengi. O yüzden arkadaşlar mutasyonda şöyle bir olay var. Her kuş, her mutasyon bir düz yeşil çift gibi yavru vermiyor. Yavru almak daha da zorlaşıyor. Eş tutturmak zorlaşıyor üretiminde özellikle. Bu yüzden renklerine göre zor da yavru alındığı için, az olduğu için fiyatları da değişiyor. Mutasyon renklerin birbirine uyumu ya da diğer ana renklerin birbirine uyumu aynı değil öncelikle, onu size söyleyeyim. Mesela iki yeşil çift, yani bir takım çok rahat eşe atıldığı zaman problem yaşamadan eş tutabiliyor. Ama mesela bir albino beyaz diyelim. Beyazla kobalt bir maviyi attığınız zaman onlar birbirine eş olarak kabul etmek istemiyor bazen. Ya da eş tutsalar bile yavru almak mesela bir yeşil takım gibi değil. Yeşil bir takımda 3 ayda bir yavru alabiliyorsunuz. Düzenli. Onların çünkü mutasyon üremeleri daha normal ve eş tutmaları daha kolay söylemiştim. Ama mesela bir albino takımdan belki senede bir kez yavru alabiliyorsunuz. O yüzden albino yavrusuyla yeşil mutasyonun dişisinin fiyatının aynı olmama sebepleri bu arkadaşlar. Başka hiçbir farkı yok. Yoksa mesela amaç yavru almak değil ya da bakmaksa sizin bütçenize hangisi uygunsa onu almalısınız. Tabii ki illa beyaz almak istiyorsanız ona göre bütçe ayırmalısınız. Ama benim için forpus papağanı olsun hepsi aynı diye düşünüyorsanız ona göre bütçe ayırmalısınız. Yani burada en uygun fiyatlar ana renkler, yeşil olanlar, zor olan, üretimi zorlaşan kuşlar oldukça beğendikleriniz fiyatları tabii ki değişiyor. Bunun da tek sebebi bu arkadaşlar. Farklı şeyler düşünmeyin. Farklı şeyler aklınıza gelmesin. Bir de özellikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İşte ne bileyim Ahmet satıcısı bu kadara satıyor. Mehmet niye bu kadara satıyor? İşte ben şunu çok daha uygun almıştım. Dediğim gibi bu kuşlar arkadaşlar herkes belirli bir fiyat politikası olmadığı için kafasına göre fiyat veriyor. Belki adamın paraya ihtiyacı vardır. Normalde bir tane dişi yavrusunu 700'e 800'e satıyorken bir takımı komple o paraya verebilir. Yani bunda olay işte Ahmet bunun bir tanesini 700'e satıyor, Mehmet ikisini birden veriyor diye düşünmeyin bunu. Bu dediğim gibi ticaretle uğraşanlar zaten bilir. Serbest piyasa bir olaydır bu kuş olayı. O yüzden herkesin fiyatı değişiklik gösterebilir. Bunu kimse de yargılayamaz arkadaşlar. Ahmet istediği fiyata satabilir. Mehmet de istediği fiyata satabilir. Siz de Ahmet'ten ya da Mehmet'ten kuş almakta özgürsünüz arkadaşlar. Ben bu konuların bana gelmesini istemiyorum. Lütfen bana bu konuda mesajlar atmayın. Yani uygun gördüğünüz kuş hangisi ise almak istiyorsanız onu alın. Ama sorun da yaşadığınızda lütfen beni gecenin ikisinde üçünde rahatsız etmeyin arkadaşlar. Gece 2-3 olmuş, yeni takım sahiplenmişsiniz, sorun yaşıyorsunuz. Ne olur yardım, ne olur yardım. Lütfen bu tür şeyleri aldığınız yerle görüşün.
Ben zaten kendi verdiğim, sahiplendirdiğim kuşlarıma her zaman cevaplarını veriyorum. Her zaman yardımlarımı yapıyorum. İhtiyaçları olduğunda katkımı sağlıyorum. Bu tür konuları lütfen sahiplendiğiniz insanlara sorun. Zaten sizlerin bilgilenmeniz için, bilgilerimi paylaşmak için, görmeniz, izlemeniz için videolar çekip atıyorum arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi önce kendi üreticilerinizle, kendi sahiplendiğiniz kuş üreticileriyle ya da pet shoplarla diyaloğa geçin. Çözülmeyecek bir sorunsa artık ben zaten yine ne olursa olsun destek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım sizi bu konularda da aydınlatabilmişimdir. Çünkü çok yoğun gelen sorular bunlar. Özellikle forpus papağanı fiyatları değil de konuşma mevzusu herkesin merak ettiği şeylerdi. Fiyatlar dediğim gibi serbest politika zaten. Serbest fiyat politikası. Buna çok da yapacak bir şey yok. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen öncelikle abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olmadan izliyorsunuz. Biz de bu bilgiler için sizlere anlatmak için emek veriyoruz arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenip düşüncelerinizi bize mesaj yoluyla da iletirseniz seviniriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.